Malik bin Dinar'ın tövbesi. Malik bin Dinar tövbesini şöyle anlatıyor. Hayatıma kaybın zirvesinde başladım. Asi ve ayyaş biriydim. Zulüm ve günahlarımın şiddetinden dolayı insanlar benden çekiniyorlardı. Günlerden bir gün düzenli bir hayata özlem duydum. Evlenmeyi ve çocuk sahibi olmayı düşündüm. Böylece evlendim ve Allahu Teala bana bir çocuk bahşetti. Adını Fatma koydum. Onu çok seviyordum. Fatma 2 yaşına geldiğinde elimde içki kadehi varken bana yaklaştı ve kadehi benden uzaklaştırmaya çalıştı. Fatma 3 yaşına geldiğinde vefat etti. Olduğumdan daha kötü bir duruma geldim. O zamanlar bela ve musibetlere tahammül edecek müminlerde olan sabır bende yoktu ve şeytan durmadan benimle oynuyordu. Beni olduğumdan daha kötü bir duruma getirdi. Bir gün şeytan bana geldi ve "Bugün öyle bir sarhoş olacaksın ki daha önce böyle sarhoş olmadın" diye vesvese verdi. Gece boyu içtim de içtim. Öyle bir duruma geldim ki rüyalar birbirini kovalıyordu. Ta ki şu rüyayı görene kadar. Kıyamet günündeydim. Güneş kararmış, denizler ateşe çevrilmiş, depremler oluyordu durmadan. Sonra bir anda karşımda büyük ve güçlü bir yılan gördüm. Ağzı açık bir halde bana doğru koşuyordu. Ben de duyduğum korkudan dolayı ondan kaçmaya başladım. Kaçarken karşımda oldukça yaşlı ve zayıf bir adam gördüm ve ona seslendim. Yalvarıyorum, beni bu yılandan kurtar. Yaşlı adam, "Oğlum ben güçsüzüm. Seni ondan kurtaracak gücüm yok. Ama şu yöne koş, umarım ki kurtuluşa ereceksin." Ben onun dediği yöne doğru koşmaya başladım. Yılan hala beni kovalıyordu ve karşıma cehennem ateşi çıktı. Hızlı bir şekilde arkama döndüm. Yılan arkamdaydı. Adama döndüm. Allah aşkına beni bu yılandan kurtar, yalvarırım. Adam benim halime ağlayarak şöyle dedi. Şu dağa doğru koş, umarım ki kurtulursun. O yöne doğru koşmaya başladım. Yılan arkamdaydı. Dağda küçük çocuklar gördüm. Onların şöyle seslendiklerini duydum. Fatma, babanı kurtar! Kızım geldi ve beni bu kötü durumdan kurtardı. Sağ eliyle beni tutup sol eliyle yılanı itti. Sonra hayatta olduğu zamanki gibi kucağıma oturup şöyle dedi. İman edenlerin Allah'ı anmak ve vahyedilen gerçeği düşünmekten dolayı kalplerinin heyecanla ürperme zamanı gelmedi mi? Kızıma şöyle dedim. Kızım, bu korkutucu yılanın ne olduğunu söyle bana. Fatma, bu yılan senin işlediğin kötü amelin ve günahlarındır. Onu sen besledin, büyüttün ve seni yiyebilecek büyüklüğe sen ulaştırdın.
O sana yardım etmeye çalışan yaşlı ve zayıf adam da senin güzel amellerindi. Ve hayatın boyunca onu zayıflattın. Sonunda da senin haline acıyıp ağladı ve seni kurtaramadı. Eğer ben doğmasaydım ve küçük yaşta günahsız olarak ölmeseydim, seni bu dehşetten kurtaracak başka bir şey yoktu. O an uykudan bağırarak uyandım ve evet, Allah'ım vakti geldi. Evet, Allah'ım vakti geldi. Hemen gusül abdesti alıp sabah namazı için camiye koştum. Tövbe etmek ve Allah'a yönelmek istiyordum. Camiye girdiğim an imamın okuduğu ayet kızımın okuduğu ayetti. İman edenlerin Allah'ı anmak ve vahyedilen gerçeği düşünmekten dolayı kalplerinin heyecanla ürperme zamanı gelmedi mi? İşte bu Malik bin Dinar'dı.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Yanan mum. Öğretmen kız öğrencilerini otobüsle arkeoloji müzesine götürmüştü. Otobüsten indikten sonra her biri bir şeyle meşgul olmaya başladı öğrencilerin. Kimi resim çiziyor, kimi bir şeyler yazıyor, kimi de fotoğraf çekiyordu. Kızlardan biri uzak bir köşeye çekilmişti. Oradan ayrılma vakti geldiğinde kızlar otobüse bindiler. Otobüsün sesini duyan kız elinde ne varsa fırlatıp koşmaya ve bağırmaya başladı. Fakat kimsenin dikkatini çekemedi ve otobüs gözden uzaklaştı. Genç kız korkar bir halde yürümeye başladı. Gece olup da kurt sesi duyduğunda korkusu daha da arttı. O an karşısında küçük bir kulübe görünce sevinerek o tarafa doğru gitti. Bu kulübede fakir bir genç kalıyordu. Genç kız olanları ona anlatınca genç adam, "Tamam, sen bu gece burada kal. Sabahleyin seninle otobüsün seni alması için geldiğin yere gideriz. Sen bu yatakta uyu, ben yerde uyuyacağım" dedi. Genç kız güzel ve zengin bir aileden geliyordu. Ahlakı ve diğer kızlardan farklı olması sebebiyle çoğu gencin evlilik hayali kuracağı bir kızdı. Çok korktuğu için bu gece hiç uyumadı ve genci izledi. Genç adam gece boyu kitap okuyor, ara sıra yanan muma gidip onu parmağıyla söndürüp tekrar kitabına dönüyordu.
Bunu beş parmağı yanıncaya kadar sürdürdü. Öyle ki genç kız onun cin olduğunu düşündü. Sabahleyin genç adam kızı otobüse götürdü. Kız evine döndüğünde olanları babasına anlattı. Babası genci ve parmaklarını neden yaktığını merak ederek oraya gitmeye karar verdi. Gencin yanına vardığında parmaklarını bir kumaşla sardığını gördü ve "Parmaklarına ne oldu?" diye sordu. Genç, "Dün buraya genç bir kız geldi ve burada kaldı. Şeytan sürekli yanıma gelip vesvese veriyordu. Belki gider diye Kur'an okudum fakat gitmedi. Ben de cehennem ateşini hatırlamak için parmağımı yakıp uyudum. Sonra şeytan tekrar geldi, ben de bütün parmaklarım yanıncaya kadar devam ettim. Baba, benimle evime gel dedi. Eve ulaştıklarında adam kızını getirdi ve "Bu kızı tanıyor musun?" diye sordu. Genç, "Evet, kız dün benim yanımda kalan kız" dedi. Baba, "O senin eşindir artık" dedi. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Şüphesiz sen Allah'a dua edince sana daha iyisini verecektir" hadisi şerifini söyledi. Genç şükrederek secdeye kapandı, haramın yerine helali kazanmıştı.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.